Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle slime yapacağız. Bu bizim için bir ilk olacak. Her neyse, öncelikle biz size malzemelerimizi tanıtmak istiyoruz. Evet arkadaşlar, biz size öncelikle malzemeleri tanıtmak istiyoruz. Öncelikle biraz sıvı sabun gerekiyor.
Biraz tuz gerekiyor. Biraz
Yapışkan gerekiyor.
işte
Biz biraz az malzeme aldık, az yapacağımız için. Kalem benzer ya kaşık benzeri bir şey gerekiyor. Biz böyle bir şey bulduk. Yaptık.
böyle de bir kap gerekiyor. Şöyle göstereyim.
Küçük.
Küçük. Yani yapmanız gereken gibi.
Biz eğlendirmek için, sizi eğlendirmek, yani biz de eğlenmek için böyle küçük malzemeler bulduk.
O zaman hemen başlayalım.
Evet, önce gazetemizi getirelim ama gazetesiz olmaz.
Önüne ser.
Silelim. Ay, telefon. Telefon.
Biraz sıvı sabun sıkıyoruz.
Sıkalım. Bu arada telefon düştü, o yüzden üzgünüz.
Şurası da olsun.
Tamam.
Tamam. Bu kadar yeter.
Bence de. Tuz da ben dökeyim o zaman bari. Ne kadar? Sen tamam dersin, ben hiç yapmadım.
Tamam.
Tamam. Az tuz.
Yapıştırıcı döküyoruz birazcık.
Hı hı. Yapıştırıcımı bitireceğiz okul için <laughs> aldım. Her neyse alırız.
Sen şimdi bunu karıştırır mısın Sahracığım?
Elbette. Çok zevkli. Elimi değeyim mi?
Ben onu alabilir miyim?
Aslında unu katı olsun istiyorsanız unu kullanabilirsiniz. İstemiyorsanız un kullanmasanız da olur. Bu isteğe bağlı. Çok büyük çıktım burada demiş gibi oldum ya. Sen karıştırdın.
Sahracığım yavaş yavaş dök istersen onu.
Bu arada arkadaşlar bu biraz kötü olacak.
Şöyle bir şey.
Çünkü acil yapmamız gerek.
Yarın falan işimiz var.
Yarın tatile gideceğiz. O yüzden biraz acil olacak, kötü olacak. Kusura bakmayın.
Şöyle bir şey oluyor mor. Gördüğünüz gibi.
Zaten bu siteyi de ilk yaptık. İlk bu üçüncü videomuz. Üçünü de birlikte yaptık. <laughs>
Evet. Sen istersen şu kaba birazcık un koy. Dök istersen Sahracığım.
Ha, bu kabı tahmin etmiştim bu kaba ihtiyacımız olacağını. Bu kadar yeter mi?
Dök. İçine dök. İsterseniz sim veya renklendirici kullanabilirsiniz.
Biz şu an alamadık. Çünkü ailemiz izin vermedi. O yüzden
Biz şu an evde yalnız olduğumuz için.
alamadık.
Evet. Şöyle katılaşıyor. Bunu bu donduktan sonra elinizde alıp oynayabiliyoruz. Şöyle.
Bunun çok az olmadı mı?
Tabii biraz daha un katacaksın şimdi.
Ha, iyi o zaman. Ben de az oldu diye düşünüyordum da.
Şöyle bir şey oluyor gördüğünüz gibi.
Hey.
Unu katıyor Sahra.
Ben biraz daha karıştır. Ben de biraz karıştırayım.
Orasını sen karıştır bitir. Ben de un hazırlayayım eğer olmazsa.
Ay az yaptık ya. Çok az yaptık biz.
İstersen yapabiliriz ama yeter ya.
Su katmayacak mıydık bir daha? Bu dökülüyor.
Onu şimdi o yer. Azıcık su getirir misin Sahra?
Ha, suda mı var? Niye söylemedi?
Azıcık yani ununuza birazcık katabiliriz diye düşünüyorum ben. Ben öncekinde katmamıştım ama bunu da katabiliriz. Çok cıvık oldu çünkü.
Tabii neye dökeceğim, suyu neye dökeceğinizi benim gibi düşünmeden yapmayın lütfen.
Sahra <laughs> pasta şeyine koymuş.
Elime ne yaptım ben ya?
Getir dök Sahra istersen.
Her şeyi mahvettim. Ben bir şey yapmak istiyorum. Bekleyin. Ben suyu bununla dökeceğim. İğneyle. İğne bulduk biz. Bu oyuncak bir iğne. Ucunda iğne falan yok yani, gerçek iğne.
Ay Sahra sıçrattın her yere.
Ya çok hoşuma gitti. Ne yapabilirim? Dur.
Bir dakika.
Beni izlesinler. Seni niye izliyorlar? Hop, ve bana su.
Elime bulaştırdım gördüğünüz gibi. Ama yine de biraz daha un katmamız gerekiyor. Bak yeter artık bu kadar su. Şöyle bir şey oldu. Bakın buna biraz daha un koymamız lazım. Ben hemen koyuyorum. Sahra sen karıştır.
Sonra da ben içine gireceğim. Değil mi? Değil mi? Gireceğim değil mi?
Yani girebilirsin.
Gireceğim. Gireceğim.
Şöyle şunu çeker misin Sahra?
Gireceğim. Çekemez.
Hı.
Aa, ben banyo yapıyorum.
Aa! Miniş ne yapıyorsun?
Boğuluyorum. Boğuldum. <laughs> Boğuldum. Ya ben çok güzelim. Bana bakın. Onları izlemeyin. Bana bakın. Çok güzel bir minişim ben. Ay burada çok büyük çıkmıyor muyum? Çok büyük çıkıyorum değil mi ben burada? Ya ben bu kadar çirkin miyim? Aslında öylesin. Hey sen sus. Sen sanki çok güzelsin de.
Bunu şimdi biraz böyle cıvık oldu ama bunu katılaştırmak için buzdolabına ya da dışarıda kullanabilirsiniz. Dışarıda tutarsınız. O zaten
Ay değebilir miyim? Değil mi?
de.
Ah, undan. Bizimki... Ay.
Ne yapıyorsun? <laughs> Ağzına mı aldın?
Tam alıyordum bıraktım. Ama dilime değmedi desem yalan olur. Ağzımı çalkalayacağım galiba ben.
Şöyle oldu. Gördüğünüz gibi katı oldu.
Arkadaşlar uyarı, bunu sakın benim gibi bir zekanız varsa denemeyin. <laughs>
Yani ağzınıza almayın demek istedi herhalde Sahra. Şöyle göstereyim.
Yenir mi bu? Nasıl bir tadı var sence?
Ya saçmalama ya, zehirlenirsin. Sıvı sabun var onun içinde. Biraz kafa gitti bizim Sahra'da. Ya elime şu an yapışıyor ama bu donacak. Bildiğiniz gibi, söylediğim gibi donacak. Şu dibinde kalanları da alacağız.
Çok bilmiş.
Allah Allah.
Ay neyse hadi ver birazcık da ben yapayım.
Dur dur dur, şunu alayım da.
Tamam. Tamam kanka.
Biz Sahra'yla kankayız bu arada.
Evet. Kardeş değiliz.
Evet. Sadece anne babayla.
Var ya, ben bu kamera arkasında durma işini sevmemiştim. Önünde durma işini daha çok hoşuma gitti benim desem inanır mısın?
Nasıl?
Kameranın arkasında bir iş oynatıyoruz ya. Ama arkasında durmak daha eğlenceli. Önünde durmak daha eğlenceliymiş yani, bizi çekiyor ya şu an.
Evet.
Daha hoşuma gitti benim.
Sen orayı sıyır istersen ben de göstereyim izleyenlerimize.
Hayır, onlar bana bakıyor. Bana bakıyor değil mi? Bana bakıyorsunuz.
Miniş'cim bir kenara çekilirsen göstereceğim.
Hayır. Hayır.
Göstereceğim ama.
Üzerine
Lütfen çıkma üstüne. Lütfen. Şöyle hamurumuz şöyle göstereyim.
boğuluyorum.
Bu daha cıvık ama şu an kıvamına aha görünüyor.
Şu an gözükmüyor yalnız. Ha, tamam şimdi gözüktü.
Kıvamına geliyor yavaştan. Siz bunu buzluğa koyabilirsiniz.
Yalnız şunları sıyıralım ya, boşuna gitmesin.
Bir dakika. Anneniz izin verirse buzdolabına koyabilirsiniz. Anneniz izin vermezse dışarıda beklesin o biraz. Ama kullanmaya böyle oyunlarda falan kullanmak istiyorsanız bunu bir buzdolabına falan koyun.
Ağzınıza almayın. <laughs>
Aman buzluk hani böyle şeyler olur ya, bir kabın içine koyun. Yoksa bu olmuyor.
Ben bir daha ömrümde slime yapmayacağım.
Bozuluyor. Neden?
Sevmedim, hoşuma gitmedi.
Ben de bir kere yaptım da yani o kadar çok yapılacak bir şey değil.
Hamurdan bir farkı yokmuş.
Aynen.
Ya da biz yapamadık.
Yani biz boraks falan kullanamadık ama
Bence biz yapamadık. Çünkü şu an evdeydik. Evden çıkma iznimiz de olmadığı için boraks kullanamadık. Aslında genelde ailemiz olur burada da bu sefer olmadı.
tutkal da kullanamadık.
Yoksa genelde olur.
Bir de söyleyeyim, boraksı eczanelerden veya internet sitelerinden bulabilirsiniz.
Slime'ı da internetten alabilirsiniz ama biz almak istemedik, yapmak istedik.
Evet, zaten renkli boya falan kullanabilirsiniz. Biz şu an dışarı çıkamadığımız için alamadık.
Veya sim kullanabilirsiniz.
Evet, ama renkli boyalar daha güzel olur. Bakın kıvamına geliyor. Bunu oyun hamuru olarak kullanabilirsiniz.
Oyun hamuruna gerek yok. Hamur yapsanız daha iyi. <laughs>
İçinde hiçbir öyle kötü madde yok. Sıvı sabunu bilmiyorum, pek kötü madde değil ama yine de
Yani kısaca ağzınıza almayın.
kısaca evet, ağzınıza almayın ama yine de Sahra gibi deli olmayın yani demek istiyoruz.
Benim gibi bir delilik yapmayın. Ben deli miyim sence? Ben macera perestim sadece, o kadar.
Evet neyse, teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için diyelim mi?
Bu arada sana bir deney yapayım mı? Ha bu arada arkadaşlar biz en yakın vakitte şey yapacağız. Ay söyleyemedim, dilim de dolandı.
Evet.
Bir çekiliş yapacağız. Bir de Ha, minişler için hediye paketleri yapacağız. Onu çekeceğiz.
Tatilde eğer vaktimiz olursa size videolar gönderebiliriz minişlerimizle.
Tatilde minişlerimizi götüremeyiz. Annem bile izin vermedi ki.
Ha, evet. Yani video gönderebilirsek.
Yani bugün yapacağız birkaç tane daha video kısaca. Onu demek istediği buydu sanırım.
Evet. Evet o.
Kamerayı kapatır mısın?
Benim elim pis.
Benim sanki çok temiz ya. Arkadaşlar bu arada biz slime yapmamışız. Oyun hamuru yapmışız.
Slime. Evet, slime olarak değil de siz oyun hamuru olarak kullanın. Başka sitelerden slime'a bakabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için tekrar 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 teşekkür ederiz. Özür dileriz diyecektim.
Ve üstüne suya koydum ben yanlışlıkla bunu.
Sahra birazcık hata yaptı ama olsun.
Islakmış kabımız. O yüzden ben suya koydum. Tamamen oyun hamurun özelliğini de kaybetti. Belirsiz bir şey oldu bizimki.
Önemli olan dostluk. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Hey, ben hala buradayım. Beni bardakta unuttunuz. Sen orada takılırsın. Kapat.